Merhaba arkadaşlar. Bugün de size bazı kelime ve eklerin yazımını anlatacağım. Birincisi D D A bağlacının yazımı. D D A bağlacının yazımını size soru cevap şeklinde hazırladım. Birinci sorumuz, Türkçemizde kaç tane D D A vardır? Cevabımız iki tane D D A vardır. Biri Halik, e, neyse sorular aşağıda gelecek. Kendimi tutamadım, hemen söylemek istiyordum. Ama sorularla gidelim. iki. Bitişik yazılan D D A'nın adı nedir? Bitişik yazılan D D A'nın adı hal durum eki. Ayrı yazılan D D A'nın adı nedir? Ayrı yazılan D D A'nın adı bağlaçtır. Dördüncü sorumuz, bitişik yazılan D D A'nın bitişik yazılan D D A cümleye hangi anlamları katar? Bak, anlamlardan da e, bitişik yazılan D D A'yı bulabilirsiniz. Bulunma ve zaman anlamı katar. Bunları örnekler üzerinde görelim. Evde oturuyordu. Nerede? Evde. Bu D bulunma eki. O geldiğinde gideriz. Ne zaman gideriz? Geldiği zaman. Bunun altına zaman sözcüğü giriyor. Altıncı sorumuza geçelim. Bağlaç olan D D A'nın pardon beşinci sorumuz, ayrı yazılan D D A cümleye hangi anlamları katar? Dahi, bile, onlar gibi. Ahmet de o soruyu çözmüş. Ahmet bile, Ahmet dahi o soruyu çözmüş. Yerine dahi bile giriyor. Ahmetler de diğer arkadaşları gibi maça gitmiş. Ahmetler bile, Ahmetler dahi diğer arkadaşları gibi ya da onlar gibi anlamını da katıyor. Zaten üçü de birbiriyle <clears throat> eş anlamlı gibi. Altıncı sorumuz. Bağlaç olan D D A'nın yerine hangi noktalama işaretini koyarız? Yani bağlacı cümleden attığımız zaman yerine hangi noktalama işaretini getirdiğimizde anlamda bir bozulma olmaz demek istiyoruz. <clears throat> Örnek, Ahmet de o soruyu çözmüş. Burada arkadaşlar Ahmet'i burada D bağlacını atıp yerine virgül koyduğumuz zaman Ahmet o soruyu çözmüş. Anlamda bir bozulma olmadı. Yedinci sorumuz, cümleye hangi D D A örtülü anlam katar? Bağlaç olan D D A. Yani bir cümlede örtülü anlam varsa orada D D A varsa bağlaçtır deriz.
Cümleden çıkarıldığında anlamı bozmayan D D A hangisidir? Bağlaç olan D D A. Evet çocuklar, D D A ile ilgili sıkıntınız varsa bu sekiz soruda D D A'yı halletmeniz gerekiyor. İnşallah faydalı olmuştur. Şimdi diğerine geçiyoruz. Ki bağlacının yazımı. Ki bağlacıyla D bağlacı birbirine benzer, benzer olduğu için onları soru cevap şeklinde hazırladım. Ki bağlacıyla ilgili sorularımız. Türkçemizde kaç tane ki vardır? üç tane. Bitişik yazılan ki'lerin adları nelerdir? İlgi zamiri olan ki, sıfat yapım eki olan ki. Yani bunlar bitişik yazılır. Ayrı yazılan ki'nin adı nedir? Ayrı yazılan ki'nin adı bağlaçtır. Bitişik yazılan ki'ler cümleye hangi anlamları katar? Belirtme, karşılaştırma, tercih. Bak. Arkadaki sırayı. Bu sıfat yapım eki olan ki. Sıfat yapım eki olan ki bir, e, önceki derslerden, önceki senelerden de hatırlayacağınız gibi sıfatlarda belirtme sıfatları vardı. Arkadaki sırayı dediği için arkadaşlar burada sırayı belirtiyor. Belirtme anlamı var. Onunki benimkinden. Buradaki ilgi zamiri de karşılaştırma. Onunki benimkinden güzeldi. Arabam olabilir. Araba olabilir. Başka bir şeyler olabilir. Onları karşılaştırıyor. Onunkini getir. Onunkini getir derken de bu sefer tercih. Bununkini değil de onunkini getir. Tercih anlamları. Yani belirtme, karşılaştırma, tercih anlamdan da yola çıkarak e, ki'lerin bağlaç mı ek, ek mi olduğunu anlarsınız. Ayrı yazılan ki cümleye hangi anlamları katar? Ayrı yazılan ki yani bağlaç varsayım ya da şart anlamları katar. Tut ki sınavı kazanamadın. Varsayalım. Bu tut ki'nin yerine varsayalım sınavı kazanamadın. Giriyor. O seni gördü ki koşmaya başladı. O seni gördüğü için. Yani koşmasının şartı görmesi. Bu arada e, neden sonuç da neden neden anlamı da katıyor. Burada neden anlam katmış? Sen gel ki ben ben de gelebileyim.
Burada da şart anlamı kattı. Sen gel ki ben de gelebileyim. Burada da şart anlamı var. Diğer sorumuz, ek olan ki hangi çekim ekini alır? Ek olan ki lerlar, lerlar ekini alır. Arkadaşlar bu kısa yolu anlatırken öğrencilere öğrencilere kelimeyi baz alın diyoruz. Ama onlar cümleyi baz alıyor. Mesela arkadaki kelimesini getiriyorsam arkadakiler. Kırmızıyla gösterdim. Sadece bu kelime. Bizim için şuradaki cümlenin diğer kelimeleri önemli değil. Öğrenci genellikle hocam arkadakiler sırayı karaladı. Cümle olarak anlamlı olmuyor diyor. Bizi cümle ilgilendirmiyor. Kelime ilgilendiriyor. Arkadakiler. Mantıklı oldu mu? Oldu. Onunkiler. Mantıklı oldu mu? Oldu. O zaman bu ektir. Ek ek üstüne gelir. Ek bağlaç üzerine gelmez. Bağlaç bir kelimedir. Anlamsız da olsa bir kelimedir. Evet. yedi. Kalıplaşarak bazı kelimelere kelimelerle bitişik, bitişik yazılan ki bağlacının şifresi nedir? Evet, bazı bağlaç olan ki'ler kelimelerle kalıplaşarak beraber yazılmış. Onun kalıplaşmasının kolay yolu öğrenmek, öğrenmesinin kolay yolu son bahçe mi? Burada A'yı küçük yazdım. A ile ilgili bir ki kalıplaşması yok. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki, illaki. Biraz E küçük olmuş. Onu da büyütelim. Evet. Son sorumuz arkadaşlar. Cümleden çıkarıldığında anlamı bozmayan ki hangisidir? Tabii ki bağlaç olan. Evet arkadaşlar. Bir diğer eklerin yazımından bir diğer üçüncü, üçüncü konumuz mi soru ekinin yazımı. Mi soru ekini de mi soru ekini de arkadaşlar size sorularla hazırladım. Türkçemizde kaç tane mi vardır? Bir tane. Mi'nin gerçek adı nedir? Çocuklar mi soru eki diyorlar ama aslında soru edatıdır. Ek değil bir edat. Anlamsız bir kelime aslında. Mi cümleye hangi anlamları katar? Soru, pekiştirme, zaman.
Bana da pasta kaldı mı? Soru. İlginç mi? İlginç bir kitap. Burada ikilemelerin arasına geldiği zaman pekiştirme. Gece oldu mu eve gelirim, eve girerim. Burada zaman anlamı. Mi sadece nelerle bitişik yazılır? Mi kendisinden sonra sonra gelen, buraya gelen yazmayı unutmuşum. Gelen şahıs ekleriyle. Bugün sinemaya gidebilir miyim? Bakar mısınız arkadaşlar? Burada mi'den sonra gelen ben şahsına ait eki karşılamış ve onunla birleşmiş. Mi hiçbir zaman kelimelerle birleşmez. Mi'nin karıştırıldığı eklerin adı nedir? Evet arkadaşlar, şu önemli. Bununla sizi yazım kurallarında bununla avlıyorlar. Keklik gibi. İyelik eki ya da olumsuzluk ekiyle. En güzel elbisemi, bakın elbisemi, benim elbisemi giyinip sinemaya gidebilir miyim? Burada mi'yi bazen şöyle ayırıyorlar. Öğrenci de sanıyor ki burada mi ayrı olarak gelmiş. Halbuki buradaki iyelik eki yazım yanlışı. O bizimle gelmiyor. Arkadaşlar olumsuzluk ekiyle ne, alak- ne alakası var diyeceksiniz. Çünkü olumsuzluk eki bildiğiniz gibi m ma'dır. Ama yor ekinden önce geldiği zaman darlaşarak m mi oluyor ve bazen böyle yazıyorlar. Gelmiyor. Öğrenci de mi'nin kendinden önce kelimeyle birleşmeyip arkasındaki ekleri aldığını düşündüğü için e, sadece şahıs eklerini aldığını da bilmiyorsa yor ekini de alabilir diye, kip ekini de alabilir diye düşünüyor ve bunun yanlış olduğunu çoğunlukla atlıyor. Yani adamlar şunu şunu şey yapmaya çalışıyor. Mi eki kelimelerle birleşmez ama sadece şahıs ekini alır. Kip eklerini üstüne almaz. Evet arkadaşlar, dördüncü alt başlığımız N N bağlacının yazımı. N N bağlacı ile ilgili bir tane bilmeniz gereken kural olduğu için bunu soru cevap şeklinde almadım. Bu bağlacın kullanıldığı cümlelerin yüklemi olumlu olmalıdır. Bu ayrıntıyı unutmayın. Çünkü bu olumlu cümlelere gelerek biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle oluşturduğu için N N bağlacının geldiği yüklemler olumlu olmalıdır. Ne Almanya'da ne Fransa'da aradığı ilacı bulamadı.
Bakın, cümlenin yüklemi ma olumsuzluk ekini aldığı için yanlış. Ne Almanya'da ne Fransa'da aradığı ilacı bulabildi. Zaten anlamsal olarak bulamadığını biz bildiğimiz için yani yüklemimiz olumlu olması gerekiyor. Diğer bir konu başlığımız ikilemelerin yazımı. Arkadaşlar, ikilemelerin yazımında da her şeyi tanımın içinde vermeye çalıştım. İkilemeler anlamı güçlendirmek için çıkan bir sözcük oyunudur. Peki anlamı güçlendirmek için aynı sözcüğün tekrarı, eş anlamlı sözcüklerin tekrarı, yakın anlamlı sözcüklerin tekrarı, zıt anlamlı, yarı anlamlı, biri anlamlı, diğeri anlamsız sözcüklerin iki sözcüğün baş, ikinci sözcüğün başına m ünsüzü getirilerek, yansıma sözcüklerden oluşarak, arasına m soru edatı girerek, biraz önceki anlattığımız pekiştirme tarzında olumlu ve olumsuzluk şek-, olumsuz şekli olan çekim eki alarak oluşan ve en az iki sözcükten oluşan sözcük olayına ikileme denir. Evet çocuklar, aynı sözcüğün tekrarıyla ev ev dolaştı. Eş anlamlı sözcüklerin tekrarıyla akıllı uslu birisiydi. Yakın anlamlı eş dost demeden herkes arardı. Zıt anlamlı ileri geri konuşurdu. İkisi de yarı anlamlı ıvır zıvır şeyler yerdi. Biri anlamlı biri anlamsız, ev anlamlıyken bark anlamsız olmuş zamanla. Ev bark istemeden evlendi. İkinci sözcüğün başına M gelerek para mara, yani P ikincisinde gitmiş, yerine M gelmiş. Para mara istemedi. Şırıl şırıl akıyordu. Yansıma sözcüklerden oluşan ikilemeler. Güzel mi güzel gidiyor. Mi ekini anlatırken pekiştirme yapmak, pekiştirme anlam vermek istediği zaman araya mi girer. Bu aynı zamanda ikilemedir. Gelir gelmez biri olumlu biri olumsuz. Gelir gelmez aradı. Ardı ardına konuştu. Bunlar da çekim ekleri. Art, ı, burada ı ekini almış. Burada ına şeklinde ek almış. Arkadaşlar, ikilemelerle ilgili bilmemiz gereken kurallar şunlardır. İstisnai kurallar. İkilemeler arasına noktalama işaretleri girmez. Yani genellikle tire ve virgül koyarlar. İkilemeleri oluşturan sözcüklerin yerleri değiştirilmez. Yukarı aşağı üç senedir çalışıyorum. Yanlış. Aşağı yukarı olması gerekiyor doğrusu.
Ve zamanla kalıplaşarak bir varlığa ad olanların dışında bitişik yazılmazlar. Evet, civciv bir ikilemeyken bir hayvanın adı olmuş. Çıt çıt da mesela bunun gibi. Şu ikilemelerde arkadaşlar zamanla kalıplaşarak bir birleşik yazılmışlar. Alt üst, hoşbeş, fıs fıs, şipşak, cızbız, yüz göz, karma karışık. Ve bunu, bu örneği de ben yazdım. Son zamanlarda şunları arkadaşlar siteden almışken şu, şunu da ben yazdım. Son zamanlarda karşıma çıkan ve bitişik yazılan bir ikileme gitgide bunları bilin arkadaşlar. Aklınızın bir köşesine yazın. Diğer alt başlığımız pekiştirmelerin yazımı. Pekiştirmeler ikilemelerin bir değişik tarzıdır. İlk hecenin sonuna bir kelime belirliyoruz. Bunun ilk hecesinin sonuna M, P, R, S seslerinden birini getiriyoruz. Ve burada benim tanımım arkadaşlar, ikileme tarzındaki bir buçukluk kelimeye pekiştirme denir. Ve daima bitişik yazılır. Mesela kırmızı kelimesini hecelerini ayırdığımız zaman kır, mı, zı şeklinde. Ama arkadaşlar eğer hecelerini ayırdığımızda <clears throat> son sese bakacağız. <clears throat> Son ses ünsüzse onu atlayacağız. Ünlü bölümünü alacağız. R'yi siliyoruz. K. Buna uygun olan M P R S'den uygun olanı getiriyoruz. K ve kelimeyi olduğu gibi de yazıyoruz. Kıp kırmızı. Burada örnekler masmavi, tertemiz, apaçık, yemyeşil. Bazı ikilemelerde ise, bazı pekiştirmelerde ise pardon, araya A ünlüsü getirerek yaparız. Ya da bazıları da kuralsız bir şekilde pekiştirme oluyor. Paramparça kuralsız bir şekilde yapılan. Güpegündüz araya E ünlüsü getirilerek yapılmış. Sırılsıklam yine kuralsız bir şekilde yapılan pekiştirmedir.
Sözcüğün ilk hecesinden özel olarak oluşturulan ikime, ikileme biçimindeki pekiştirmeler ayrı yazılır. Bunlara aynı zamanda arkadaşlar ikilemenin bir üst modeli üçleme de diyebiliyoruz. Ama bunlar aynı zamanda da pekiştirme yapmış oluyor. Bas, bas, bağırmak. Ne yapmış? Hecesini ayırmış. Ba'dan sonra S getirmiş. Bas, bas, bağırmak. Ter, ter, tepinmek. Kasım, kasım, kasılmak. Bu da ayrı bir üçleme, aynı zamanda da bir pekiştirme. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.